Alalım. Siz dün başladınız.
Evet, e, öncelikle Sayın Valimize, Belediye Başkanımıza kampanya açılışımız için bizimle beraber olduklarından dolayı teşekkür ediyorum.
Ee, ilk gün itibariyle.
Gerekli açıklamaların birçoğunu Sayın Valimiz ve Başkanımız zaten değerlendirdiler, yaptılar. E, ben de iki bin yirmi iki yılı yaş çay kampanyamızın Doğu Karadeniz'e, Giresun, Trabzon, Rize, Ordu, e, Trab-, Artvin illerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Genelde de tüm ülkemize inşallah sağlıklı, e, kaliteli, e, ürünler dağıtabilmek için çayımızın ve üretimimizin ona uygun olacağı temennisiyle tüm üreticilerimizin bugünden itibaren e, yaprağın daha da e, kartlaşmasını beklemeden taze taze e, bahçelere girmelerini ve sonucun hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Üreticilerimiz genelde ki bölgede hep öyle oluyor. Bugünlerde biz e, kontenjan kelimesini kullanmak istemiyorum ama hep kontenjan ne zaman gelecek, ne zaman başlar onu soruyor. Halbuki çay toplanacak şu anda kıvamda. E, siz de gördünüz. Tüm çaylıklarımız bu şekilde. Herkes çaya bir an önce başlayabilir. Ve alınan çaydan da hiç atık çıkmadan e, sağlıklı, kaliteli ürün elde etme şansımız olacaktır. Ayrıca bez sayısını azal, çoğaltmadan az bezle çok kilo gelecek bir çay var şu anda. Kartlaşarak veya daha da büyüterek çayı toplamanın kiloda bir faydası olmayacağını, sadece hamaliyesinin fazla olacağını bilinmesi gerekir. Ve yine bunun yanında pandemi döneminde olduğu gibi bu dönemde de ailece eskiden olduğu gibi bir tarım, aile tarımı olduğunu göstermek için hem cebimizden çıkacak olan paranın cebimizde kalmasını sağlamak için hem de çayımızı kendimizin daha kaliteli toplayacağından yola çıkaraktan herkesin bahçesinden kendisinin girmesini temenni ediyorum. Ee, bu anlamda kampanyanın tekraren hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın Genel Müdürüm, geçen yıl e, ÇAYKUR sekiz yüz altmış ton yaş çay satın alarak bir rekor kırdı.
Evet.
Bu yıl bu rekolta artar mı? bir milyon ton dolayına yaklaşır mı?
Şöyle, biz her zaman söylediğimiz gibi üreticimizin yanındayız. Acele edilmesin diyoruz. Ama Mayıs ayı şimdi kampanyayı açtık. Bugün de, bugünlerde acele edilmesini istiyoruz. Erkenden bahçeye girilmesini istiyoruz. Alabileceğimiz ne kadar varsa tamamını almaya kararlıyız. O anlamda hiçbir sıkıntı yok ama erken girmekte fayda var. Eskiden bir söz vardı. Kampanya bir, bahçeye gir diye. Biz onu tekrarlıyoruz. Çay bizim bölgemizin her şeyi, olmazsa olmazı. Her evde muhakkak çayla geçinen insanlar var. Kurumda çalışıyoruz, nakliyesini yapıyoruz, üretimini yapıyoruz. Her şeyini aynı insanlar, aynı Üreticilere yapıyor. O anlamda e, biz alabileceğimiz çayın tamamını yine almaya kararlıyız. sekiz yüz elli olur, dokuz yüz elli olur, hiç fark etmiyor bizim için. Alabileceğimiz kadar alacağız. Ama e, çaya girdikten sonra kontenjan sıkıntı yaratmamak için bugünlerde erkenden, bugünlerde acele edilmesini istiyoruz biz ki ortasına gelindiğinde çay e, kontenjana girmeden halledilsin diye. Ayrıca e, çayın e, üç günde, dört günde bitme gibi bir şansı yok. Şayet öyle olsaydı e, Çaykur'un kırk yedi yaş çay fabrikası, o da sektörün e, yüz elliye yakın fabrikası üç günler çalışmaz zaten. Bir sanayi e, şeysi, e, durumu ortaya olmaz. Üç günlük çalışmayla sanayi şeysi, e, fabrikalaşma şeysi sıkıntı çeker. Ama bu anlamda e, yirmi otuz günde bölüşerek, bölümlendirerek çayımızı toplamamız lazım. Tazeliğini de düşünmemiz lazım. Ne kadar taze toplarsak o kadar kaliteli çay üreteceğiz. Sayın Valimizin dediği gibi tüm Türkiye'de olduğu gibi yüz on ülkeye biz ihracat yapıyoruz. Bu ihracatı gerçekleştirirken de herkes çayımız kaliteliyse almak istiyor. Aksi takdirde bir konteyner gönderiyorsunuz. Sonuçta onu da listeye ihracat yaptık diye yazıyorsunuz ama e, hedefimiz e, tüm dünyaya, ülkemizde olduğu gibi tüm dünyaya sağlıklı, daha fazla çay içirebilmek. Ayrıca e, üzerine kar yağan tek çay bizim çayımız diyoruz. O da bizim e, çayımızı ilaçlamadan, e, herhangi bir kimyasal ilaçlamaya e, şey vermeden, fırsat vermeden toplanması, hasat edilmesi ve pestisit kalıntısı olmadığı için de dünyada en sağlıklı çay diyoruz. Bu anlamda üreticilerimiz, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bugünden taze taze çaylarını toplar, teslim ederlerse hem kendi menfaatlerine hem kurumun menfaatine hem de ülkemizin menfaatine bir iş yapılmış olur. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kampanya.
Dün, dün açıldı kampanya. Üreticiler girdi mi? ÇAYKUR ne kadar çay aldı? Bir bilgi var mı?
Dün e, üreticilerimizden biliyorsunuz genelde doğudan başladı ama bu sefer e, tam doğu değil de Pazar, Hopa, Kemalpaşa gibi yerlerden on üç ton çay alımı yapıldı. İnşallah bugün daha fazla olacağını düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz de teşekkür ederiz.